Merhabalar Zeynep Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyidir, teşekkürler. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Herhalde artık e, düğüne sayılı günler kaldı. Onun için provalar devam ediyor.
Evet, evet, çok az kaldı. Bir a yedi sekiz gün falan kaldı. Geldik bir saç makyaj provası yaptık. Dönüyorum şimdi.
Süper heyecan has safhada herhalde.
Çok heyecanlıyım ya. Evet, yani saklayamayacağım. Bayağı heyece he bir komple heyecanlıyız, ailecek heyecanlıyız. O yüzden bir an önce gelsin istiyoruz o gün.
Süper. E, bildiğimiz kadarıyla yedi Temmuz'da olacak.
Evet. Hı hı.
İzmir'de, Sey Otel'de olacak. E, tamam, o zaten biplenecek reklama girdiği için.
Ya, otel adı vermeyelim ya. Evet, evet, tamam, süper.
<laughs>
Okay, aynen. Eee, Çeşme'de oluyor. Biz zaten Çeşme'yi yıllardır çok seviyoruz. Her şey bizim, eee, orada başladı ilişkimiz de filan. Daha anlamlı olur diye düşünerek Çeşme'de yapacağız.
Süper. Ama yani e, diğer bir konu da artık sonunda iki üç yıl sonunda pandemiden dolayı artık pandemiden dolayı evlenemiyordunuz.
Evet, evet, evet.
Sonunda herhalde evleniyorsunuz artık.
Evet, evet. Yani ertelemek zorunda kaldık. İyi ki de erteledik. Zaten o şartlarda çok mümkün değildi. Şimdi biraz daha herkesin daha da aşılandığı, eee, daha da normalleşmeye başladığımız bir dönemde olması hepimizin içine sinen şeklinde oluyor. O yüzden iyiyiz yani. Doğru zamanda oluyor.
Süper. Yakın arkadaşlar ve sadece aile mi olacak yoksa geniş mi?
Evet, evet, öyle, öyle. Yakın arkadaşlar ve aile. Yani çok da kalabalık bir şeye çeviremiyoruz.
Süper.
Zaten gerek de yok. Öyle tatlı tatlı yapacağız bir şeyler işte bakalım.
Ee, bir diğer konuda herhalde üç gelinlik giyeceksiniz.
Ay, evet ya, evet. Üç gelinlik giyeceğim. Yani, eee, nikâhta ayrı, sonra eğlence de ayrı. En son da, eee, gece sonuna bir tane bıraktım. Öyle güzel giyeceğim tabii ki. Niye giymeyeyim?
Süper. Sıfır bedelsiz maşallah ama şimdi şeye geleceğim.
Ya, teşekkür ederim.
Tolga Bey bu ara ben nereden anladım bilmiyorum. Haberi de aslında düğün haberini de ben yapmıştım ama Tolga Bey spora ağırlık verdi bu aralar.
<chuckles> İnanılmaz.
<laughs>
Hiçbir şey kaçmıyor. Evet, evet. Ya, bir şeye girdik tabii, bir toparlanalım artık. Hem yaz geliyor hem böyle sağlığımız tekrar bir yerinde olsun diye ikimiz de, sadece Tolga değil bu arada, ben de ağırlık verdik spora.
Siz yani artık bilmiyorum yani neye ağırlık vereceksiniz.
Ya, <chuckles> teşekkür ederim.
<laughs>
İyiyiz ya, güzel böyle fit olalım, güzel olalım, sağlıklı görünelim istiyoruz. O yüzden daha daha çok sağlık için yaptığımız bir şey tabii ama fiziken de, eee, fiziksel olarak da güzel görünelim istiyoruz yani.
Süper. Son olarak da e, genelde ünlüler kendi düğünlerinde bazıları sahne almam, şarkı söylemem diyor ama siz mesela kendi düğününüzde şarkı söyleyecek misiniz?
Ya, ben kesin söylerim ya.
Değil mi? Dayanamaz.
Ben duramam. Söylerim, söylerim.
Ama sizin düğününüzde de bayağı sanatçı olacağı için sıra gelir umarım size.
Gelir, gelir ya. Biz o bi bir şekilde çözeceğiz o meseleyi artık, halledeceğiz.
Özellikle böyle arkadaşınızı ikna ettiğiniz birisi var mı? Sahnede bu olacak var mı şu anda bir isim?
Eee, ya, yo, ya, bizimkiler zaten, eee, okay, hazır. Yakın arkadaşlarımız, şarkıcı arkadaşlarımız, sanatçı arkadaşlarımız orada olacak. En yakınlarımız.
Oğuzhan Bey, Edis Bey falan.
Tabii, tabii, aynen. Bizim tayfa olarak biz böyle hep beraber düetler döner diye düşünüyorum inşallah.
İnş- İnşallah tekrardan hayırlı olsun diyelim efendim.
Bakalım. Çok teşekkür ederim Fırat'cığım.
Çok sağ olun.
Öpüyorum seni.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Kendine iyi bak.
Sağ olun.
Baybay.